Vali Bey, Vali Bey bir dakika Vali Bey. Çok kısa bir vaktinizi alacağım.
Artık çok geç. Vali Bey'i daha fazla meşgul etmeyin.
Vali Bey çok kısa. Vali Bey burası bizim memleketimiz. Biz burada doğduk. Babam burada doğdu. Dedem burada doğdu. Onun dedesi de burada doğdu. Bizim çocukluğumuz burada geçti. İlk burada aşık olduk. İlk burada canımız acıdı. Buranın havası yaktı bizim ciğerlerimizi Vali Bey. İlk buranın suyuyla yıkandık. Benim babamın mezarı burada. Dedelerim burada yatıyor, burada gömülü. Karım. Karım Vali Bey, karım. Eşim burada yatıyor. Benim çocukluğum var ya, benim çocukluğum onu beklemekle geçti. Gençtim, gözüm ondan başka hiçbir şey, hiç kimseyi görmedi. Vali Bey, bizde memleket sevdasıyla eşdeğerdir aşk. Şimdi ne olacak? Benim karım burada yatıyor. Ben onu bırakıp gideceğim öyle mi? He? Ben terk edeceğim. Bu kasabadan çekip gideceğim öyle mi? Yok Vali Bey, yok. Gidemem. Yapamam. Ben karıma söz verdim Vali Bey. Onu bırakmayacağıma dair bir söz verdim. Gidemem.
Taner, Aylin Hanım raporunu verdi. Artık çok geç.
Başkanım geç yok. Geç falan değil. Çok geç değil. Bakın Vali Bey, Pazarkaya'nın orada amcamların tarlası var. O tarlanın altından sıcak su çıkıyor. Yani Gönül Dağı'na sondaj vurmadan o tarlanın altından istediğimiz kadar sıcak su çıkartabiliriz. Böylece ne taş düşme riski olur ne başka bir şey. He Vali Bey? Bizi topraklarımızdan, memleketimizden, geçmişimizden ayırmayın. Ne olursunuz. Bozkır'ın yorgunluğu demiştim size. İnsanın yorgunluğu demiştim. Ruhun yorgunluğu. İnsanı bütün bu yorgunluklarda ayakta tutan nedir? Suyu akmaktan vazgeçirmeyen nedir? Korkularımızı bozkıra savurup yaşamaya devam ettiren nedir? Sevgi midir bunun adı? Aşk mıdır? Yoksa merhamet mi? Bozkır'ın yorgunluğu demiştim size. İnsanın yorgunluğu demiştim. Ruhun yorgunluğu. İnsanı bütün bu yorgunluklarda ayakta tutan nedir?
Suyu akmaktan vazgeçirmeyen nedir? Korkularımızı bozkıra savurup yaşamaya devam ettiren nedir? Sevgi midir bunun adı? Aşk mıdır? Yoksa merhamet mi? İnsanı ayakta tutan yepyeni başlangıçlarmış, bunu anladım. Hayatın sürekli yenilenmesi, tazelenmesiymiş yaralarımızı saran. Ben Taner, Taner Kaya. Bu hayattan öğrendiğim o kadar çok şey var ki. Hepsi için bir acı biriktirdim içimde. Babam için ayrı, Dilek için ayrı. Ama bildiğim bir şey varsa, hayat bitimli gibi görünen ama bittikten sonra da devam eden bir şeymiş. Ve belki de bütün bu acılarımıza rağmen bizi ayakta tutan buymuş. Memleket, aşk, evlat. Toprağın altındakiler ve üstündekiler. Memleketi memleket yapan, aşkı aşk yapan buymuş. Vesselam.